Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütübü'den dört bin sekiz yüz dokuzuncu hadis okuyoruz. Abdullah İbni Selam'ın kardeşinin oğlu, amcası Abdullah İbni Selam radıyallahu naklediyor. Osman radıyallahu öldürmek istediği zaman yanına geldim. Osman bana sen niye geldin diye sordu. Sana yardım edeyim diye geldim dedim. Öyleyse halka çık, onları benden uzaklaştır. Zira sen bana hariçte olursan yanımda olmaktan daha faydalı olursun dedi. Ben de çıkıp ey insanlar bilirsiniz benim adım cahiliye devrinde falandı. Ama Resulullah Aleyhisselam bana beni Abdullah diye tesmiye buyurdu. Benim hakkında Kitabullah'tan bir kısım ayetler nazil olmuştur. Şu ayet benim hakkımda nazil olanlardan biridir. De ki söyleyin bana, eğer bu Kur'an Allah tarafından gönderildiği halde onu inkar ettiyseniz ve İsrailoğullarından bir şahit de Tevrat'a dayanarak onun hak kitap olduğunu şahitlik edip iman ettiği halde siz iman etmeyi büyüklüğünüze yediremezsiniz. Zalim olmaz mısınız? Muhakkak ki Allah zalimler güruhuna yol göstermez. Ahkaf suresi onuncu ayet. Keza şu ayet de benim hakkımda nazil oldu. İnkar edenler sen Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber değilsin diyorlar. De ki sizin de benim aramızda şahit olarak Allah ile onun kitapları hakkında bilgi sahibi olanlar yeter. Ra'd suresi kırk üçüncü ayet. Allah'ın size karşı kınına konmuş bir kılıcı var. Resulullah Aleyhisselam'ın inmiş olduğu bu beldenizde melekler size mücavir oldular. Öyleyse bu adam öldürmekten Allah'tan, bu adamı öldürmekten Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Allah'a yemin olsun, eğer onu öldürürseniz komşularınız olan melekleri buradan tat etmiş olacaksınız. Ve Allah'ın size karşı kında tuttuğu kılıcı kından çıkartacaksınız ve artık o kıyamete kadar kında girmeyecek. Bu sözlerin üzerine şu Yahudi'yi öldürün, Osman'ı öldürün diye bağırıştılar. Dediği oldu işte. Ne dedi? Osman radıyallahu anh'ı öldürürseniz bu kavga bitmeyecek. Aha bitmedi. Aha Şia diye bir başımızda bela var. Bitmedi. Kavga devam ediyor. Galiba da kıyamete kadar devam edecek. Abdülhamid Selam'ın dediği gibi. Maalesef başımıza böyle bir bela çıktı. Rabbim bizi bu fitneden muhafaza etsin. Velhamdülillah.